Merhaba arkadaşlar, Gamersturk'ün yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Pikabuu Antar oynuyoruz. Bu oyunda korku meslek serimizin yeni konuğu diyebiliriz. Bu oyunda arkadaşlar ambulans görevlisi olacağız. Hastaları alıp hastaneye yetiştirmeye çalışacağımız bir oyun sanırsam. Hemen New Game diyerek oyuna başlıyoruz. Direkt korna çaldık zaten. Dit dit dit. Evet, gece yarısı acil durum telefonu alıyoruz. Indie bir yapım arkadaşlar. Bir kişinin yapmış olduğu bir oyun. Ambulans şeyimiz nerede? Sireni nereden çalıyoruz? Şu an gidiyoruz arkadaşlar olay yerine. Olay yerine yakınız Rıza Baba. Hemen intikal ediyoruz. Teşekkürler. Oh, wow, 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 wow. Ambulansla da kaza yapmazsın hocam. Oğlum drift atıyorum lan. Tokyo drift yapıyorum şu anda. Hey, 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 hey. Dun, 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 dun. Allah. İnşallah maaşımdan kesmezler bunu. Sağa sola bak diyor. Ha, sağa sola bakma yeri. Hasta yok şu an. Peki nerede abi? Hastayı nereden alacağız? Bu arada arabanın canı var. Biz bayağı bir arabayı vurduk. Yüzle gidiyorum şu anda. Ne oldu lan? Arabanın tekeri gitti. Oğlum ben daha olay yerine varmadan arabayı patlatacağız. Gidiyoruz buralarda. Oğlum çok drift yapıyoruz arabayla. Biz olay yerine bayağı yakın değilmişiz bu arada. Onu fark ettim. Git git bitmiyor. Bir de arabayı yüzle gidince sanırsam problem oluyor. Heh, geldik galiba. Çiğ köfte dükkanı açtı, battı. Balık köftecisi oldu, patronu öldü ama yılmadı ve şimdi o bir ambulans şoförü. Onun adı gamersturk. Teşekkürler. Aa, kaza olmuş. Motor kazası. Yaralı nerede? Ölmüş. Hayda. Kim çarpmış? Mango Medical Hospital'dan ben. <laughs> Sen kimsin? Kaza kurbanının cesedini taşımakla görevlendirildim dedik. Sonunda gelebildin. Lütfen cesedi hastaneye götür. Kim çarpmış abi? Bir, onu da söyleseydin bari. Tek bir kazanın kurbanıydı. Görgü tanıklarına göre aşırı hız yapıyordu ve bariyerleri çarpmış. He, kendisi çarpmış. Başı ezilmiş halde olay yerinde hayatını kaybetti. Kask takmıyordu. İşte kask, kask takmazsan böyle olur abim ya. Cesedi bir ceset torbasına koyun ve hemen morga götürün. Ok sir. Okay. Evet, şimdi hemen bir torba alalım abi araçtan. Bizim ambulans da bayağı efsane ya. Ha. Ne oluyor lan?
Tövbe estağfurullah. Polis nereye gitti? Lan! Aman tanrım. O hala gençti. Bu şekilde ölmesi trajik. Ben de bir şey oldu zannettim ya. Tamam. Bu cesedi bir torbaya koymam gerekiyor. Tamam koyduk. Şimdi bunu aracı ta- taşımamız lazım. Getir abim. Bayım. Bayım yaşıyorsunuz mu? Ba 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 ba. Oğlum canlanmış lan bu. Aa yaşıyor. Nasıl yaşıyorsun oğlum sen? Kafan dönmüş böyle. Yardım et bana. Acıtıyor. Hemen, hemen hastaneye gitmeliyiz. Hemen buraya bin. Buna nasıl bindireceğiz? Adamı nasıl alıyoruz? Ha buraya. Polis ne alaka? Ne oluyor? Ben hayal mi görüyorum acaba? Neden bağırıyorsun? Ulan adam canlandı. Alo. Bak yaşıyor. Aklını mı kaybettin dedi. Nasıl ya? Kafası ezilmiş, boynu kırılmış, bacakları kırılmış. Nasıl hala hayatta olabilir dedi. Lan kendin bak. Aa, şaka mı bu? Benimle dalga kesmeyi kes ve hemen istasyona götür dedi. Tamam polis abim, niye kızıyorsun? Allah Allah. Ee, bana yardım edebilir misin taşımak konusunda? Body'yi şeye bindirelim araca. Ha, yalnız mısın? Evet. Ee, partnerim benimle değil. Tamam. Yardım et, şunu bir koyalım şuraya. Teşekkürler. Abi ben bir de bu cesetle aynı arabaya mı bineceğim? Teşekkürler yardım için. Yolda dikkatle dikkatli ol. Hız yapma. Tamam. Sal beni gideyim abi. Bir şey diyeyim mi? Bir şeyler olacak mı? Kesinlikle bir şey olacak. Ha direksiyon terste lan. Direksiyon terste burada. Tamam, body'yi almışız. Şimdi hospital'a doğru gidiyoruz. Ceset bizde abi. <laughs> Vallahi arkadaşlar bakın, dikiz aynası var. Dikiz aynasına dikkatle bakın. Bir şeyler olabilir. O kalkarsa çok büyük sıkıntı yaşarız. Oğlum mekanikler çok zor lan. Wow wow wow. Da di da di da. <laughs> Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Aklım benimle oynuyor, oyun oynuyor olabilir. Oh!
Ne? Ama dikiz aynasında öyle değil. Adam oturuyor. Oğlum. Bu işte bir gariplik var. Hayal abi. Gözünü kapat, aç. Gider. Acıtıyor dedi. Ne acıtıyor? Hastaneye gidiyoruz işte. Kardeşim. Aa, yok oldu şimdi. Yanına çıkarsa. Sakin ol. Kankam. Sakin ol. Sessiz ol. Ne olur bana olay ya- yaşatma. Vallahi arabayı uçuruma sürerim. Ne oldu? Ne oldu? Gaz pedalı çalışmıyor mu? Saçmalama. Araba duruyor. Hayır. Hiçbir şekilde gaz pedalı çalışmıyor şu anda. Abi sakın arkaya bakma. Niye? Hiçbir şey yok. E kaldık abi biz burada. Araba gitmiyor. Gayet normal bir durum mu? Şaka mı? Yardım! Kaldık yolda. Allah! Ne yapıyorsun abim? Öyle çıkılır mı lan? Oh! Oğlum sen nereden çıktın? İyi günler sir. Neden yolun ortasında durdunuz diyor. Gaz pedalı çalışmıyor kanka. Öbür sürücüleri tehlikeye sokuyorsunuz dedi. Arabam bozuldu kanka. Gaz pedalı çalışmıyor. Nasıl bilmiyorsun işte, gaz pedalı çalışmıyor. Sen yüzünde böyle solgun ve korkmuş görünüyor dedi. Bir hayalet görmüş gibisin. Ha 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 diyor. Ve peki arkada oturan kim? Arkada oturan? Kimse yok. Yatıyor oğlum o adam. Beni korkutma abi, manyak mısınız? Daha önce garip bir olay yaşadım. Bak hala arkada zavallı adamın boynu kırılmış. Ne diyorsun oğlum? Kimi görüyorsun? Onu görebiliyorum. Ee, dikkatli olun efendim. Burası perili. Burada çok sayıda mistik şey var. Ha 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 ha. Gazla. Gazla. Arkana bakma. Gazla. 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 Allah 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 Allah. Oy. No help, no help, no help. Yardım edemem ben sana. Sana hastanede sana hastanede yardımcı olacaklar. Teşekkürler. Ben sadece taşımacılık görevi yapıyorum. Her şeyi hastanede ilgilenecekler seninle. Nerede nerede bu hastane ya? Lan!
Kaza alanına geri dön diyor. Dönemem. Dönmemeliyim. Body'nin devamı orada mı? Nasıl yani? Hayır. Dönmeyeceğim. Ben istifamı basıyorum abi. Artık böyle bir işte çalışmak istemiyorum. Teşekkürler. <gasps> Oğlum viraja bak. Aha. Ağır. Ah. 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 Bu arabada ters giden bir şey var diyor. Ulan çok çarptık zaten. Arabanın canı G G. Abi gene gitmiyor araba. Şakasız hapı yuttuk. Ee? Lütfen beni korkutma. Çalışmıyor abi. Hiçbir şekilde araba çalışmıyor. Ha, space'e basmak istiyor. Ben sadece seni almaya çalışıyorum. Ben ben sadece götürme, gel getir götür işlerini yapıyorum. Ben sana yardım edemem. Eyeball mu? Sol göz bebeğini kaçırdım derken my eyeball gözünü mü kaybettin? Sol göz bebeğim gitti, lütfen geri dön. Tamam, sana yardım edeceğim. Eyeball'unu bulmaya <laughs> göz bebeğine bakıyorum. Ondan sonra beni rahatsız etme, bırak. Geri mi döneceğiz? Kaza alanına geri dönüyoruz. Kaza alanına geri döndük. Ha, arabamız tamir olmuş. Şükür. Ya polis diyecek niye geri döndün? Şey, adamın göz bebeği kaybolmuş, onu bulacağız. Ya ölmüş adamla işbirliği yaptık. Böyle bir şey var mı ya? Oh my god. Oh my god. Oh! Birine çarptık. Kime çarptık oğlum biz? Araba ilerlemiyor. Gene ne oluyor oğlum? Gene ne yapıyorum sen? İşte senin istediğini yapıyorum ben. Lütfen. Allah! Oğlum nesin sen? Tamam gidiyorum. Tamam. Yap, istediğini yapıyorum. Bekle. Götürüyorum seni. Yeter ki bana bulaşma ya. Niyetim rahatsızlık vermek değil. Sadece olayı anlatıyorum. Gülme lan, komik bir şey mi var burada? Bir de dalga geçer gibi gülüyor benimle. Arkamda bir şey var galiba lan. Yo. Olay yerine geri dönüyoruz şu an, hastaneye değil. Adamın dediğini yapıyoruz. Adam mı kadın mı o da ayrı bir konu. Oo! Yapma yapma, kaza yapacağız. Ablacım problem nedir? Sen nereden çıktın? Ben ya ben sadece ambulans sürücüsüyüm. Alo. Vallahi istifamı basacağım. Yeter artık. Bu kadar yeter bana. Ben bir daha geceleyin ambulans sürücüsü olamam. Bir de bakıyor bak bana, bak bak bak. Ablacım Uf, ablacım delirdin mi, ne yaptın? Olay yerine geri geldik. Sonra adam diyecek niye geri geldin? Anlat derdin on saat. Olay yerini kaldırmışlar. Nerede bunun eyeball'u? Gazete var. Ha bak burada.
Herhangi bir şey yok abi burada. Aa buldum. Lan gözün, her şey gözün için miydi ya? Adamın gözünü bulmak <laughs> için ne için? Ablacım getirdik işte. İstedin getirdik, al. Ama o abla kim, bu kim? Ben onu anlamadım. Al. Al bunu. Hadi al şunu. Niye almıyor? Şimdi seni tekrar şeye koyacağım. Okey. Torbaya koyayım dedi. Ee, put the eyes in the body bag. Koydum. Yerleştirdim gözü. Lütfen beni rahatsız etme. İstediğin her şeyi yaptım. Şimdi usulca hastaneye gidiyoruz. Ve sen beni görmedin, ben sen... Ablacım gene ne oldu? Bu abla neyin nesi? Birkaç hafta sonra. Şimdi.
Been working together for twenty years, over twenty years. So I think we had to get to that point where we said, enough is enough. I've had it with you, Nick.
Evdeyiz.
And been working together for twenty years, over twenty years. So I think we had to get to that point where we said, enough is enough.
Telefon. Hey, Jaka speaking konuşuyor.
And go my own way.
<laughs> Jaka konuşuyor, Jaka.
You know, we had to together for twenty years, over twenty years.
E, hello mister Jaka. Sizden bir hastayı almanız istendi.
So I think and go
Hastanın ismi Sabrina. Hamile bir hastaydı.
with the shareholders and working together for twenty years, over twenty years.
Adres Ubilembut Kandas numara doksan yedi'de. Lütfen onu hemen alın.
Enough is enough. Had it with you, Nick.
Hemen gidiyorum.
Go my own way.
Yeni iş geldi arkadaşlar.
You know, we had to turn all the computers off.
Araba anahtarı.
We had to shut everything down.
Ben işi istifa etmemiş miyim? Onca olaydan sonra.
Been working together for twenty years, over twenty years.
Galiba.
So I think we had to get to that point where we said enough.
Ne oluyor lan? Ulan! Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun bro? Sen ne yapıyorsun bro? Hasta almaya gidiyorum. Evet, yalnız başına gidiyorum. Brando olmadan. Brombo tuvalette. <laughs> Onu beklemek çok uzun sürecek. Tuvalet nasıl bir tuvaletse artık. Neyse, yolda güvende ol. Eyvallah kanka. Buradaki herkes manyak mı anlamadım gitti ya. Hangi ambulans? Ne oldu? Sen niye geldin? Ne oldu? Gene bu. Bu buraya nasıl geldi diyor. Neyse, şanslıyım ki başka bir arabada dedi. Bence o kadar da şanslı değiliz. Lütfen beni takip etmeyi bırak. Şimdi hamile bir kadını almaya gidiyoruz. Yine yollardayız. Arkada almışız. Kadını almışız ve yanında refakatçisi var. Tamam. Bu da bir ailesinden biri galiba. Herkes evde, e, arabada değil mi? Arkadakiler. Okeyiz değil mi? Tamam. Hadi hospitala gidiyoruz. Hastalarımızı aldık. Neyse, bu sefer arabada yalnız değilim ya. Bence çok da bir şey olmaz. Arabada yalnız olmadığım için. Haydi gidelim. Bu nasıl bir yol bu arada? Sağ sol yapamıyorum. Sadece düz gidebiliyorum arkadaşlar. Bu ilk çocuğum mu sir?
Adamla konuşuyoruz. Hey, senin ilk çocuğun mu diyorum. Evet, ilk çocuğu. Oo, çok mutlu oldum. Evet, yakında büyük anne olacağım dedi. Peki niye yanındaki konuşmuyor arkadaşlar? Ama ne yazık ki gelinimin kocası öldü. Ya? Oğlum iki hafta önce öldü diyor. Motosiklet kazasında ölmüş. Nasıl yani? Ama sanki o benim olaya gittiğim kim acaba? Önde oturan kim? Abisi mi dedim. Nasıl yani? Önde birisi yok muydu diyor. İkiniz varız sadece, önde başka kimse yok. Aa, karımı aldığın için teşekkürler sir derken ne oluyor lan? Lütfen onları güvenle hastaneye götür. Sana teşekkür ediyorum. Gözümü geri verdiğin için. Haydi. Sana teşekkür ediyorum. Olaya bak. Adama gözünü geri verdik diye teşekkür etti. <laughs> Birkaç saat sonra. Ne oluyor lan? Ağlayan kim? Aa, kocası değil mi bu ölen? Hayda. Hey, iyi misin? Hasta mısın? Oh my god, ayağına ne oldu? Ayağım mı kırık? Hemen hemşireyi arayayım. Okey? Oy. Oh my god. Rito? Oğlum buraya nasıl geldi? Anne. Anne. Çok üzgünüm anne. Rito? Evet oğlum. Seni affediyorum oğlum. Seni her zaman affederim dedi. Ben samimiyim. Ama neden hala buradasın? Çocuğunuzun doğumunu görmek ister misin? Oğlunuz sağ salim doğdu. Eşiniz Sabrina da sağ salim. Her şey yolunda. Artık endişelenmene gerek yok. Lütfen Sabrina'ya iyi bak yazmış. Evet, öyle yapacağım. Karına oğluna her zaman bakacağım. Goodbye mom. Görüşürüz anne. Lütfen benim için dua et. Evet, elbette oğlum, senin için her zaman dua edeceğiz. Hoşça kal sevgilim oğlum. Olaya bak ya. Endişelenmeyin, her şey yolunda.
Huzur içinde yat. Seni her zaman seviyoruz. Acaba bu gerçek bir hikaye mi? Pikabuu Antar. Game over. Oyun bitti. Bir O yedi alalım arkadaşlar. Harika yapmışlar ya. Vallahi yani insanı etkileyecek düzeyde yapmışlar. Mükemmel. Grafikleri çok şey olabilir ee, ama hikaye anlatışı çok güzeldi. Tebrikler. Evet sevgili dostlar, bugün ambulans sürücüsü olduk ve güzel bir hikaye gördük. Pikabuu Antar adında bir oyun oynadık. Açıklama linkini bırakıyorum. Oradan oyuna ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi indie bir oyun. Tek kişinin yapmış olduğu bir oyun. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Yine bu tarz korku meslek serisinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.